Sevgili Suat, Suat Umurhan bizlerle. Suat günaydın.
Günaydın Deniz. İyi yayınlar, iyi pazarlar.
Madrid Real'dir diyorum ben. Hala Madrid.
Yani iki stada da gittim. Eski statta da maç izledim Atletico'da. Bayağı bir fark var arada yani. Bir semt takımıyla global bir takımın yarışı gibi Madrid'de.
Sen ne Barcelona'yı mı tutuyorsun, Madrid mi? Cümleye giremedim.
Yani hiç öyle dışarıda şu takımlıyım bu takımlıyım demiyorum da yani kimde daha iyi futbol varsa o dönem hep onları istiyoruz.
Risk almayayım. <laughs>
Sonuçta bizim çocukluğumuzda Barcelona müthişti.
Ya Suat hadi söyle artık, söyle tamam söyle, hangisi hangisi?
Ama oradan kalan
Bir tık daha fazla olan %51 ne?
senin için Barcelona, Ronaldo, fenomen Ronaldo katkısıyla Barcelona.
İşte bu. Ama benim için Madrid.
Olur. Madrid. Senin efsanen kimdi Madrid'de? Yaşadığın, izlediğin.
Ya şimdi tabii ben biraz popülist olacağım. Çok üzgünüm benim çocukluğumda.
Ronaldo diyecek.
Orası ayrı da çocukluğumda tabii Spice Girls hayranıydım ben. Şimdiki çocukların bilmezler tabii yeni nesil.
Ama
Ya Victoria'dan yola çıkarak David Beckham bende güzel bir rol oynamıştır. Roberto Carlos falan çok bambaşka, Zidane bambaşka bir rol oynamıştır. O yüzden ben Madridçiyim.
tamam da Beckham Madrid fenomeni değil bir kere. Yani onu bir ayıralım. Tamam Roberto Carlos evet. Zidane da işte ama yani Beckham'dan Real Madrid'de olunmaz.
Ya ben Zidane dedim burada sana, Roberto Carlos dedim.
Bence. Evet tamam.
Sen Beckham'la ya çocukluğumuza gitmiyor muyuz şimdi?
Onlar olur kabulüm.
Çocukluğumuza inmedik mi Suat?
Peki gidelim. Çocukluğumuza inelim. Evet buyurun.
Çocukluğumuza inmedi. Ondan dolayı demedik mi? Yani bir de şey, benim Avrupa'da ilk gittiğim maç ve ilk görevli olduğum maç Real Madrid'ti. O yüzden mesela Ronaldo'yu, işte Marcelo'yu, Iker Casillas'ı canlı olarak gördüğüm, izlediğim ve Mixon'da onları böyle yüz yüze gördüğüm, tabii çocukluğumdan bahsediyorum. Çok etkilenmiştim. O yüzden Madrid bende başka bir etki yaratıyor.
Valla ben stadı doluyken görmedim. Bernabeu'yu boşken gezme imkanım oldu. Barcelona'yı da aynı şekilde inanılmaz yerler. İmkanı olan spor severleri gidip sırf müzeleri gezmeleri bile müthiş bir şeyler katar onlara. Öyle bir tavsiye veriyorum.
Ben de Real Madrid maçını Galatasaray sayesinde izlemiştim. Şampiyonlar Ligi'nde boy gösterdiği için Galatasaray geçmiş yıllarda büyük takımlarla, büyük arenalarda boy gösterdiği için sağ olsun Galatasaray sayesinde işimizi güzel bir şekilde yapmak nasip oldu. Buradan Galatasaraylı taraftarlara da şöyle bir kıps güzel bir jest yapalım. Hava güzel değil ama bizim havamız güzel mi? Hadi bakalım başlayalım. Bu hafta çok kritik. Öyle böyle değil. Galatasaray Sivasspor'la karşı karşıya gelecek. Bence çok kritik bir maç. Ne diyorsun?
Galatasaray için artık şampiyonluk virajı dediğimiz, hani her hafta viraj viraj ama bu artık son viraj. Çünkü Fenerbahçe maçı öncesinde iç sahada bunu da kazandığın zaman 3 maçın kalıyor ve 4 puanlık bir farkın oluyor ki Fenerbahçe'nin de yarın maçı var, onu da hatırlatalım. Sivas'ın yakın dönemde Fenerbahçe'den de puan aldığını unutmadan konuşursak zorlu bir maç. Sivasspor'da hem Koita hem Manaj çok formda. O hani her an böyle skora etki edebilecek oyuncular. Ama Galatasaray'ın da iç sahada nasıl oynadığını, sürekli gol ve goller bulduğunu, bir öne geçtikten sonra durdurmanın da imkansız olduğunu dipnot olarak buraya bırakalım.
Dün ben Haldun Domaç'a bu soruyu sordum diye Galatasaraylılar çok kızdılar. Galatasaray'ın puan kaybetmesini mi bekliyorsunuz dediler. Beklemiyorum. Hiçbir takım puan kaybetmesin. Yani lig çekişmeli geçsin. Şampiyonluk mücadelesini veren o takım ligin sonunda kupayı kaldırsın yani ne olabilir? Fakat ben bunu sormak durumundayım. Çünkü en kritik haftalarda Galatasaray puan kaybederse işler değişir mi? Bunu sana da soracağım Suat.
Şimdi biz burada konuşurken elbette ki artıları eksileri ortaya koyarak konuşuyoruz. Yani sana böyle bir tepki gelmesi, hani sen Galatasaray'ın orada amigosu, yöneticisi falan değilsin. Ben de aynı şekilde. Her şekilde bütün takımın iyiliğini, kötülüğünü ortaya koyuyoruz. Bana sorarsan ben Galatasaray'ın son haftaki Konya maçı dışında artık puan kaybedeceğini düşünmüyorum. Bir kere bunu söyleyeyim. Ama ondan sonrasında kolay bir maç olmayacağını, zorlu bir maç olacağını da burada dile getirmek lazım. Galatasaray bence puan kaybetmez. Kaybederse işler şöyle değişir. Fenerbahçe maçı çok daha kritik hale gelir. Her ihtimalde orada buyurun.
Suat, bir şey söyleyeyim mi? Bak herkes böyle düşünüyor. Gerçekten birçok kişi haklı. Sen bu yorumunda da haklısın. Sonuçta Galatasaray ligin en oturmuş kadroyla böyle sürpriz yapmayan bir takım. Özellikle bu aylarda, Mayıs ayında ben kesinlikle sana katılıyorum. Ama herkesin böyle düşündüğü bir haftada örnek veriyorum, puan kaybı çok büyük bir şok etkisi yaratır.
Ya bu kadar şok yaratacağını düşünmüyorum şu anlamda. Zaten Galatasaray 4 puan önde. Yani beraberlik ya da yenilgide bile şampiyonlukta bütün hesaplar yine Galatasaray'ın lehine. Fenerbahçe'yi kendi sahanızda ağırlayacaksınız. Puan olarak öndesiniz. Elbette ki bir kısa süreli bir eyvah dedirtir. Fenerbahçe'yi yarınki maç için biraz daha ateşlendirir ama şunu unutmayalım. Her ihtimalde Galatasaray yani Karagümrük maçında kazanması halinde Fenerbahçe derbisine önde girecek.
Hı hı.
Sahasında müthiş oynayan bir takım var. Şimdi formsuz dediğimiz Ziyech'in devreye girdiği, Fizik olarak sıkıntı dediğimiz Icardi'nin müthiş oynadığı, Barış Alper'in her ihtimalde bir etkisinin olduğu her mevkide bir durumdan bahsediyoruz. Mertens bugün sakat değil, o bir tam netleşmedi ama yerine girecek oyuncu milli takımdan Kerem ya da Zaha. Şimdi bu kadroyu da ortaya koyduğumuz zaman formda olduklarını da düşünsek elbette Galatasaray açık açık ara favori.
Suat, bir de mesela en büyük avantajlardan bir tanesi ki şampiyon olan takımların ya son 20 yılda genelinde baksak şampiyon olan takımların o sezonki kaleci performanslarına bakmak lazım. Yani bir kaleci o sezon gerçekten hem takıma hem bireysel olarak hem de takıma büyük bir performans katıyorsa, büyük bir katkı sağlıyorsa o da şampiyonluk parametrelerinden bir tanesi oluyor ki burada galiba Muslera'ya parantez açmak gerekiyor. Öyle değil mi?
Şimdi hani böyle futbolun teknikleri, taktikleri, istatistikleri falan konuşulur. En sonunda biri çıkar der ki atanla tutanı niye olacak der. Kimse de bir yorum yapamaz, tamam mı?
Gerçekten öyle. <laughs> Öyle bir şey oldu.
Futbolda dönüp dolaşıp geldiğimiz yer o Galatasaray'da iki sezondur özellikle atan da tutan da muhteşem. Bu sene Muslera'nın clean sheet dediğimiz İngilizcesi, Türkçesinin hani tam tabiri olmadı gol yemediği maç gibi söyleyelim. İnanılmaz durumda. Icardi bakıyorsun son 6-7 haftada daha da katlanarak artan bir performans. Gol krallığında zirvede. Bu ikisinin arasındaki o omurga dediğimiz oyuncularda da taşlar yerine oturunca elbette ki bu ligdeki Galatasaray'ın inanılmaz da serisi ve puan rekoru geliyor.
Şimdi bu sezon, daha doğrusu bu yaz Avrupa Şampiyonası var. Birçok takım, büyük takım milli oyuncularını Avrupa Şampiyonası'na gönderecek. Çok kritik bir yaz aslında. O yüzden hazırlıkları erkenden yapmaya başlamaları gerekiyor. Özellikle transfer listelerine. Tam bu haftalar biraz bana erken geliyor ama gündemdeki isimleri artık yavaş yavaş konuşma zamanı geldi. Galatasaray'la başladığımız için Galatasaray konusunu bununla bitirmiş olalım. Senin kafanda var mı gidecekler, kalacaklar? Böyle hafiften dediğin, hadi artık yolumuza bakalım dediğin ya da mutlaka takımda olsun dediğin kişiler?
Şimdi bir kere kontratı biten işte Vinicius olacak, Ndombele kesin gider. Oliveira'nın sözleşmesi var ama artık hoca ile arasındaki ipler koptu. O gider. İlk aklıma gelenler bunlar ama onun dışında Galatasaray'da stoperlere bir teklifler var. Özellikle Nelson ve Davinson'dan ben birinin ayrılmasını bekliyorum iyi bir teklifle. İkisine de isteyenler var. Bunlar parayla gidecek oyuncular. Barış Alper milli takım performansı aynı şekilde, Kerem de öyle. Bambaşka bir teklifle Serie A'ya daha yakınlar ya da La Liga'ya. Bunlar ilk akla gelen isimler bence.
Peki Fenerbahçe ile ilgili de soru yönelteyim mi sana? Zamanın var mı?
Tabii ki.
Seni meşgul etmiyorsam.
Tabii ki.
Tamam peki. Fenerbahçe'nin de kritik bir haftası. Onlar da hem puan alıp hem de en yakın rakibinin puan kaybetmesini bekleyecek. Nasıl görüyorsun Fenerbahçe'yi?
Şimdi bugünkü karşılaşma Galatasaray-Fenerbahçe maçına da çok etki edecek. Bir de şunu unutmayalım. Bize Fenerbahçe üstünden oyunu okuyoruz elbette ki şampiyonluk yarışı ama Konyaspor için inanılmaz bir mücadele. Bugün yine Gaziantep-Hatay mücadelesi var. O da yarınki maçı etkileyecek bir skora sahne olabilir. O yüzden böyle bütün denklemlerin birbirine bağlandığı bir durum. Ama Fenerbahçe bence Sivas kaybı sonrası geçen haftaki galibiyet onları bir rahatlattı. O dönüş, o toparlanma bir Galatasaray derbisine kadar kayıpsız gidecekleri havasını takıma da bence yansıttı.
Hı hı.
Gördüğümüz gibi hani Dzeko ile arada bir problem var mı yok mu gibi tartışmalar da bence yok. Çünkü mesela geçtiğimiz gün Fenerbahçe maalesef yenildi ama basket maçında hepsi beraberlerdi. Hani bana o kopmuşluk havası gibi bir şey gelmedi. Bir birlik beraberlik ortamı sezdim o fotoğraflardan da videolardan da. O yüzden ben Fenerbahçe'nin yarın biraz dengeli bir oyunu tercih etmekle birlikte kazanan taraf olacağını düşünüyorum.
Beşiktaş'ın teknik direktörü kim olacak sana göre?
Bence ne yapıp edip yerli bir teknik adamla anlaşmak şart. Bir de şunu unutulmasın. Süper Lig'de şampiyonluk yerli teknik adamlardan geçiyor. Son 20 yılda yabancı teknik adam neredeyse herhalde hiç yok şampiyonluk yaşayan. O yüzden yerli teknik adamlar ligin dinamiklerini daha iyi kavruyor. O yüzden hani isimler geçiyor, Hansi Flick'in adı falan geçiyor ama ben çok mümkün görmüyorum. Takımı toparlamak Beşiktaş'ta sadece futbol anlamında değil, Beşiktaş camiasını, kamuoyunu da biraz kenetlemek anlamında bir şeyler yapılması lazım.
Hı hı.
Bence bu yerli teknik adamdan geçiyor. Sergen Yalçın, Şenol Güneş elbette ki her zaman favori isimler. Bir de Çağdaş Atan'ın da ismi geçiyor.
Peki. Sevgili Suat, çok teşekkür ediyoruz. Sana ve ailene güzel bir pazar diliyorum. Renklendirdin yorumlarınla.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Ve devam ediyoruz değerli izleyenler. Suat'la madem açtık konuyu, hadi bununla da devam edelim. Ne dersiniz? Süper Lig'de Türk teknik adamların şampiyonluk geleneği yine bozulmayacak. Türk teknik direktörler 2007-2008 sezonundan beri şampiyonluklara ambargo koydu. Tabii yabancı teknik direktör olmayınca çok doğal bir sonuç. Ekranlarınıza gelsin bakalım.